Arkadaşlar merhaba. Bugünkü maliyet videomuzda müstakil bir köy evi var. Evimiz yığma olarak iki kattan oluşuyor. Bu projede yığma tuğla değil de BİMS kullandık. Şimdi evimiz alt kat 130 metrekare, üst kat 100 metrekare olmak üzere toplam 230 metrekare. Şimdi kaba maliyetlerden biraz bahsedelim. Öncelikle binamızın su basmanını taş duvarlardan yaparak ortalama 1 metre yükselttik. Yani önden 30-40 santim, arka taraftan da 1,5 metre civarı yükselttik. Ortalama 1 metre diyelim. Bunun maliyeti 210.000 TL. Temel betonu ve döşeme betonumuza toplam 75 metreküp beton gitti. Bu 225.000 TL. Şu an Trabzon'da ya da Karadeniz genelinde 3000 lira artı KDV, 3200 artı KDV olarak değişiyor betonun fiyatı. İç Anadolu'da, Konya taraflarında ya da Erzurum taraflarında 2800'den ya da 2600'lerden gittiği de söyleniyor. Temel demiri ve döşeme demiri toplam 7 ton kullandık ve 175.000 TL bu demirin fiyatı. Duvarlarda ise 4000 adet BİMS kullandık. Bu da 60.000 TL yapıyor. Çatı kerestesi ve sacı da 160.000 TL. Toplam işçilik kalıp, demir, beton, duvar ve çatı dahil 520.000 TL. Yine önceki videomda söylemiştim. Bunu paket şeklinde bir ekip yapıyor. Farklı farklı ekipler girmiyor çünkü küçük iş olduğu için bir ekip tarafından yapılıyor. Toplam kaba maliyetimiz ise 1.350.000 TL oldu. İnce imalatlara daha yeni başladığımızdan onun videosunu ileride çekeceğim. Daha imalatlar yeni yapılıyor. Şu an sadece iç cephenin sıvasını yaptırıyoruz. Sıvanın da sadece işçiliği şu an 200-250 arasından gidiyor. Yani biz 200'e anlaştık. Ama yılbaşında tabii ki zamlardan etkilenecek. Önceki videomda bahsettiğim gibi Karadeniz'de iki katlı yığma yapılar çok yapılmaya başlandı. Hatta 3 katlı yapılıyor. Ama 3 katları kesinlikle tasvip etmiyoruz. Yani bir mühendis olarak söylüyorum. Çünkü yığma yapılar yönetmeliğine de uymuyoruz. Ne düşey hatıl yapıyoruz, ne yatay hatıllarda düzgün yapıyoruz. Hiçbirini düzgün yapmıyoruz. Sadece binayı yapıp içine girmeye çalıştığımız için genelde düzgün yapmıyoruz.
Şimdi yığma yapılara girmişken biraz da nelere dikkat etmeliyiz onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi yığma yapılarda katların yüksekliği bir kere 3 metreden fazla olamıyor. 3 metreye geçemeyiz. Kerpiç duvarlı yığma binalarda katın yüksekliği 2.70. Eğer yapılmış bir bodrum kat yüksekliği ise 2.40'dan çok olamaz. Yığma binaların taşıyıcı duvarları planda olabildiğince düzenli ve ana eksenleri simetrik ve simetriye yakın olarak yapılması gerekiyor. Yani alttan duvar geliyorsa üstteki duvarda onun üzerinde olması gerekiyor. Yani boşlukta döşemenin üzerine duvar bindirmiyoruz. Kısmi bodrum yapmıyoruz. Zaten kısmi bodrum normal kamu işlerinde çok yapılmaz. Tabii yaptığımızda var. Ancak bu farklı oturmalara sebep olabilir. Tüm taşıyıcı duvarlar planda kesinlikle üst üste gelecektir. Bunu söyledik. Maksimum 4 metrede bir düşey hatıl atılması gerekiyor. İşte bunu kimse yapmıyor. Zaten düşey hatıl yapsalar zaten adam onu kolon perde sistemiyle yapar. Düşey hatılda yönetmelikte zaten etriyesi demiri de var. Bunu dediğim gibi kimse yapmıyor. Maliyetten kaçtığı için. Peki bina pencere ve kapı boşlukları nerede olmalı? Burada da dikkat etmiyoruz. Burada özellikle köşe birleşim noktalarında birinci ve ikinci deprem bölgelerinde 1.50'den, üçüncü ve dördüncü deprem bölgelerinde ise 1 metreden az olamaz. Yani buralarda dediğim gibi yine dikkat etmiyoruz. Bina tam köşesinde diyelim kapı koyuyoruz, pencere koyuyoruz. Bunlar olmaz. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yığma yapılarla alakalı olarak aktaracaklarım şimdilik böyle. Bununla alakalı daha sonra detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Örnekleriyle birlikte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.